Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Coffee Shop Simulator'ın Coffee Bar Shop Simulator'ın dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar en son ne yapmıştık, en son nerede bitirmiştik? En son e, ürünlerimizi almıştık ve şimdi arkadaşlar oradan devam ediyoruz. Bu arada hemen bunları böyle yapalım. Şimdi mağaza düzeyimiz altı idi. Şimdi eksiklerimiz var mı? Şunları ekleyelim. Hmm, başka da zaten başka bir şey de yok. Sen şöyle gel bakayım. Bu neymiş abi? Ha, aynı. Sen de gel. Şimdi bu neymiş? Ah! Her şeyden yüz tane almışım ya. Yok artık. Dur. Tamam. Şimdilik bir bilgisayara bir bakalım. Ekipmanlardan, ee, hizmetlerden. Ha, bunu daha alamıyorum. Hmm, paspası alabiliyorum ama şeyi alamıyormuşum. Tamam. Şimdi e, kafe poşetimiz daha var. Bir, iki tane, üç tane daha alalım. Tamam abi. Ee, ha. Evet, malzememiz gelmiş. Hemen sen de şöyle gel bakayım. Tamam. Ha, tamam. Bu bu kadarmış abi. Şimdi hemen günü bitirelim. Mağazamızı açalım abi ve yavaş yavaş müşterimiz akmaya başlasın. Şimdi yalnız bir dakika abi, bu neymiş? Bunu geç. Bu neymiş? Hmm. Tamam. Ekleyelim abi. Eda Hanım hoş geldiniz. Şimdi kahve yap. Tamam. Evet. Bu arada videomuz devam ediyor mu? Hemen bakalım. Evet, videomuz devam ediyormuş. Hmm. Bence onları daha sonra yapacağız ya. Kafe yap. Geçen bölümde biliyorsunuz arkadaşlar. Geçen bölümde ee, şey almıştık. Şimdi bu arada ee, ürünlerden alabiliyor muyum? Hala hala alamıyorum. Ma gerekli mağaza seviyesi dört istiyormuş. Hmm. Tamam. Bunu da alalım. Bunu da al. Tamam. Şimdi bakalım. Umarım alabiliyorumdur. Alamıyorum. Neyse ya. Ben onu daha sonra hallederim. Meyve suyu yap. Kahve yap.
otuz. Tek pasta. Beş buçuk. Bu arada kaydımız devam ediyor. Tamam, sıkıntı yok. Evet, şimdilik. Ha, bu arada yerim yok. Bu arada yerim yok abi. Aynen, yerim yok. Neyse. Evet, pasta getir. Kahve yap. Meyve suyu yap. iki yirmi beş. Kahve yap. beş elli beş. Tamam, güzel. Şimdi kahvemiz, ha, portakalımız var abi. Şimdilik sen şöyle uç bakayım. Meyve suyu yap. Kahve yap. yirmi beş, yirmi beş. iki beş, iki beş. Bu arada kahve tamam, çok güzel. Kahveyi tamamen halletmiş olduk. Bir donut. Donut yani aslında donat diyorlar da donut aslında o. Şimdi. Evet, bu arada ne kadarlık portakalımız kaldı? Ha, dur. Bu arada şunları alalım. Tamam efendim, hoş geldiniz. Meyve suyu yap. Kahve yap. Okey. on beş elli. Evet, mağazamız yavaş yavaş kapanacak. Bir müşteri daha geldi. bir, iki, üç. Meyve suyu yap. Kahve yap. on elli bir. Evet, şimdi şunun fiyatı arttıramıyorum. Daha fazla arttıramıyorum. Şunun fiyatını çekelim. Bu arada sekiz yetmiş beş yapalım kahveyi. Meyve suyu yap.
yirmi beş otuz dokuz. Evet, yeni ürünler alma vakti gelmiş artık. Yeni ürünlerin alma vakti gelmiş. Tamam. Abi niye geriye gidiyor? Efendim hoş geldiniz. elli beş. Tamam. Artık son müşteriler. Evet, artık son müşteriler geldi. Daha sonra videomuzu bitireceğim. Evet, son müşteri geldi mi? Evet, geldi. sekiz yetmiş beş. Tamam. Bu arada kredi çekebiliyor muyum? Bir bakalım, kredi çekebiliyor muyum? Hmm, kredi iki bin yedi yüz elli dolar istiyor. Gerekli mal seviyesi beş. Ben zaten o gün krediye ç-, şeymişim.